Değil mi? Serdar, hastayı indirme işi ne kadar diyorsun sen? Tamam, tamam. Tamam, ben, ben de öyle demiştim zaten. Tamam.
Evet Yozgat.
Şu an ameliyathaneye çıkıyorlar. Tamam.
Sağlık camiamızda uzun yıllar çalışan, yıllarca hizmet veren, aynı zamanda kendisi de bir sağlık çalışanı, doktor babası, altmış altı yaşında Kemal Terzioğlu, üç Ekim tarihinde e, bir travma, araç dışı trafik kazası, onun akabinde yoğun bakım gereksinimi, yoğun bakıma aldık, solunum cihazına bağladık, tedavilerini planladık. Görüntüleme yöntemleriyle beyinde kanaması mevcuttu. Ameliyata alındı. Ameliyat sonrası tekrar yoğun bakıma alındı. Akabinde ilerleyen e, zamanda nörolojik tablosu iyice geriledi. Sonra ileri tetkik yaptık. Beşinde, beş Ekim saat on dört sıfır yedi gibi klinik beyin ölümü tanısı kondu. Aileye deklare ettik. Aile kabul etti organ donasyonunu. Bölge Bursa Organ e, Koordinasyon Merkezi ile irtibata geçildi. Karaciğeri Uludağ Üniversitesi, böbrekleri e, Acıbadem, Bursa, korneaları Balıkesir Üniversitesi e, talep etti. Çalışmalarımız devam etti. Yıllarca insanlara şifa dağıtan, binlerce insana şifa veren Kemal Terzioğlu son nefesinde de ailesinin onamıyla yine insanlara can oldu. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine başsağlığı dileklerimizde bulunduk. Medya kanalıyla da diliyorum. Keşke herkes bu kadar şuurlu olsa.
Çok insanlara, organlara ihtiyacı var. Bu konuda daha hassas davranılması en önemli. Biz de bu için buradayız. Teşekkür ediyorum. dört.
Dört hastaya.
Ee, karaciğer bir, böbrekler iki, üç, kornealar bir, dört.
İki, üç, dört, dört hasta.
Mekanı cennet olsun. İnan doğru kararı verdin. Bak bu her zaman karşına çıkacaktır. Tamam. Bir abin var burada. Tamam.
Babam yaşamayı çok severdi. Ee, inşallah organları başka vücutlarda, başka hayatları yaşatacak. Umarım diğer vatandaşlara da örnek olur bu şekilde. Teşekkür ederim.